Alo.
Nasılsın Kadir abi, iyi misin?
Oo iyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi ya. Uzun zamandır görüşemiyoruz.
Ya aynen öyle kardeşim ya, görüşemiyoruz bayağıdır. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi ya? Ben de yeni indim şehre bugün.
Allah Allah, ben
Biliyorsun köydeyim ben de.
senin mekanına yakınım ya. İstersen buluşalım, bir şeyler yaparız.
Olsun abi, gel buluşalım ya.
Tamam, geliyorum bir dakika.
Söyle.
Tamam.
Tamam abi, bekliyorum seni.
Tamamdır kardeşim.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz abi.
Bay bay.
Bizim adam şehire inmiş ya. Cix ya. Mekan neredeydi? Burada mıydı? Ah, şu kapıyı açacaksın mı bana? Dur selam verek. Selamünaleyküm. Kapıyı açsana. Kardeşim kapıyı aç kardeşim. Şöyle arabamızı güzel bir şekilde şuraya parklayalım.
Bak bakayım abi.
Kardeşim ne yaptın ya?
Ne yapayım ya?
Sağ eliyle omzunu
Senin araban güzelmiş abi.
Berat Ayaz'ın, dur sağ eliyle Berat Ayaz'ın, şu isim var ya, şu isim sıkıntı.
Haydi.
Berat Ayaz'ı Ayaz. Uzun zamandır göremiyorum kardeşim ya. Ne yapayım, ben de öyle geziyordum.
Vallahi ya.
İşin yoksa bir şeyler yaparım ya. Bir mangal falan yapalım.
Yapalım abi, sıkıntı yok.
Ya sende malzeme vardır ya. Düşünüyorum mangal malzemesi.
Var abi, dur istersen alayım geleyim.
He. Tamam, ben arabayı açıyorum, bagajı bekliyorum seni, tamam mı?
Tamam.
Şurayı açalım. Şöyle şu arabayı da şuraya şöyle koyalım da. Kapıyı kapat hocam. Kapıyı kapat hocam. Hı. Bekleyelim bakalım ya gelmesini. Bir bekleyelim bakalım. Hadi bakalım. Bu bagajın şeyi neydi arkadaşlar? Biraz en sondaki miydi?
Efendim Kadir abi.
Kardeşim bagajı açalım istersen. Bir dakika açayım. Tamam, şu üst ikisinden biri M sağ eliyle M sağ ayağıyla kapıya dokunur. Arkadaşlar Audi araç şey yapalım, anladınız? Dur yanlış yeri açmayalım da ya. Arabanın kapısı mı kilitli, ne oldu ki amına koyayım, bir dakika. Dur.
Bagajlar sorunlu. Kardeşim koyabilirsin. Do bagajın.
Tamam.
Bagajın açık olduğu görülür. Mesaiye kapıya bir kez dokunur.
Tamam.
Do kapı kapandı. Hadi gel gidelim kardeşim, bin yana.
Hadi gidelim.
Dağın başına gidelim, bir mangal yakalım ya.
Gidelim ya.
Şu kapıyı açsana kardeşim.
Açtım.
Ah, teşekkür ederim kardeşim. Bildiğin güzel bir yer var mı? Gidelim oraya.
Ya abi. Valla sen bilirsin buraları ya.
Bakalım bir dakika. Nereye gitsek? Şöyle denizin şöyle. Dağ başı mı deniz başı mı gidelim? Bence dağ başı gidelim.
Sıkıntı yok abi.
Tamam kardeşim.
Ama güzelmiş.
Eyvallah kardeşim, yaptık bir şeyler ya. Bunu almak için biraz uğraştık ama yani. Ya, değer yani buna da.
Kaç kilo abi?
Ben bunu Bitcoin ile aldım ya, Bitcoin zamanında.
Ha. İyi yapmışsın ya.
Ay ya ne yapalım ya, bir yatırım yapalım dedik en azından.
Kesin yapmışsın sen de.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi, ben de köye gitmiştim. Dedem çağırmıştı.
Ee,
Tarla falan var orada.
Dede sağ mı yaşıyor mu?
Abi dede öldü ya.
Mal varlığı kaldı mı, mal varlığı? Para diyorum, kaldı mı?
Kaldı abi ya.
O para kaldıysa kardeşim yani güzel bir şey. Kalmasaydı kötü bir şeydi.
Ya abi zaten bende iki tane dede var.
Birini yolladık diyorsun, biri kaldı diyorsun yani.
Aynen.
Ah, şöyle kapıları da açık bırakalım da.
Aynen öyle.
Radyo Maduro açarız istersen. Sen mangaldan anlıyorsun değil mi bak? Ben sana güvenerek geldim buraya. Sen bilirsin bu işleri yani. Unutmadın umarım. Bize bir mangal yak.
Abi sen yak. Ayıp ediyorsun ya. Buraların böyle. Bagaj açsana be. Abi sen bilirsin ya. Ben bilmiyorum. Fakir adamız biz.
Ayağınla kapıya dokunursan zaten bagaj açılıyor.
<laughs> Aynen. Eskiye bak.
Ben sana şöyle yardım edeyim, malzemeleri indireyim.
Hı. Hı. Abi buraya koyuyorum. Hadi.
Tamam mı kardeşim? Tuzu bol olsun da ben tuzlu yarak seviyorum. Tuzlu yarak seviyorum ben. <laughs> Gıy gıy yapıyoruz bu arada arkadaşlar, az bir şey. Tuzlu yarak falan bu arada. Onlara çok şey yapma.
Tamam.
Ay.
Yakalım şu mangalı değil mi abi ya?
Tabii ya, yakalım ya.
İçinde de tahta var.
Ya şu yapmayalım. Her şeyi hazır aldık zaten, sıkıntı olmaz. Hazırlattık orada ya. Direkt yakalım yiyelim ya. Dur ben şuraya bir sofra serelim yere. Şöyle sofra bezimizi de hazırlayalım. Gece gece mangal yakmak da güzel oluyor ya. Güzel kokuyor. Kokusu buraya gelmeye başladı.
Heh, yandı abi. Yaktık be.
Etlerin kokusu kızarmadan bile güzel geliyor ya. Yerli hemen.
Şimdi yerleşelim.
Yerli abicim, yerli, sıkıntı yok. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu burnumu çektim de. Evet, bakalım yaksın mangalı bakalım biraz. Hadi bakalım. Oo salla. Kokular geliyor, kokular. Ayaştan alma sana. Hadi be arkadaşlar, çok güzel rol videoları gelecek. Bu uzun zamanın sonra iki olan bir şey. Ve devamı da günlük atmayı planlıyorum, günlük.
Böyle dursun pişsin.
Aynen, biraz pişsin, gel sen de otur ya. Anlat bakalım ne yaptın, neler yapmadın.
Bıyıklar sakallar aldırmışsın sen, aldırmazdın, ne oldu?
Ya abi birazcık böyle.
İyi yapmışsın. Değişiklik her zaman iyidir.
Sen de sakal bırakmışsın.
Aynen öyle. Sakal bıraktık. Janti güzel oldu bu sakal bize. Olmuş değil mi? Olmuş değil mi sakal?
Olmuş abi ya. Çok da güzel.
Eyvallah.
Dur bakayım. Çok kötü.
Eyvallah kardeşim, sen de öylesin. İleride bakıyorum da sağda ileride bir adet ne o range mi? Orada bir iki tane araç var ya.
Tamam.
Gözüme kesildi.
Baksana adam ya.
Aynen öyle. Etler yanıyor. Etler la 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 la, etleri unuttuk oğlum biz. Yanmasın.
Dur abi dur, daha etleri koymadım ya.
Yerledin mi? Yerledin mi?
Et abi.
Tamam tamam.
Yerledim yerledim ne oluyor? O ben
<laughs> Dur şuradan et alayım diyor. Ay gerçek hayatta yapsak bu kadar iyi yapamayız lan. Buradan Berat kardeşim teşekkür ederim rol videoma geldiği için. Bunlar anlaşmalı rol arkadaşlar. Onu size söyleyeyim, sonra şey yapmayın. Olur mu? Sıkıntı çıkarmayın bana.
mangalımızın başına koyalım.
Ya.
Hı.
Çekek de beyler. <coughs> Oh yapıyor etleri. Adam da anlıyor bu işten. Dur kardeşim şöyle mi?
Hı.
Doğrulur yavaşça. Böyle yaparken bunu böyle kalkmak için böyle yapıyoruz beyler bu arada. Suyun rengi de hiç bozulmamış. Tertemiz ya. Ne hassa bozmamışlar. Bozsak mı acaba bu suyun rengini? Yakışır mı bize ya? İşleyeceğim.
Bozma abi ya. Bırak ben
<laughs> Tamamdır. Ay. Etler olsa da yesek ya.
Abi köfte mi yapayım kanat mı? Hangisi?
E be kanat diyelim ya. Tamam köfte yap, seni mi kıracağım? Köfte yap köfte. Dur ben de sana yardım edeyim.
Gelir şimdi.
Oh, ateş de körüklüyor ya. Zaten pişer şimdi bir iki dakikaya karnımızı doyururuz. Şu yerimizi de hazırlayalım. Gel şöyle oturalım.
İki,
<clears throat> Getir bakalım, bekliyorum. Ay. Tamamdır canım. Ay işte. Ay. Of, pişsin o köfteler de yiyelim artık, acıktık ya. Adamım Berat. Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor amına koyayım? Bir köfte yiyeceğiz. Gel kardeşim gel. Kardeşim gel köfte yiyelim gel. Misafir geldi oğlum. Köfte yiyeceğiz. Misafir gidiyor mu geliyor mu? Gel kardeşim gel, şu sağ bir yere dur da köfte yiyelim. Gitti amınım, o bizi duymaz artık. Duymaz o bizi, gitti. Neyse siktir etti ha. Biz de aç karnımızı doyuralım.
Aynen.
Ne oluyor lan?
2 dakika oluyor abi. Abi sen şu tabağı versene.
Tamamdır kardeşim. Ne vereyim?
Tabak tabak.
Ve vereyim. Al kardeşim. Koy da gel yiyelim artık. Araba da şekil yani.
Hı, tamam. Abi dur getiriyorum.
Koysun da.
İyi oldu mu ya? Acıktı mı?
Oh iyi geldi ayranına da löpür löpür.
Abi çok güzel kokuyor ya.
Dur bir dakika beyler. Oh be doydum amına koyayım. Ay. Köfte de güzelmiş. Ayranla iyi gidiyor ya. Uf, karnım şişti. Ben doydum kardeşim. Eline sağlık. Ay, nasıl yiyor gariban bak bak. <laughs> Ay, daha yemeye çalışıyor. <laughs> Ne? Çatalla yiyor. Biz hayvan gibi yedik bitirdik. Ye kardeşim ya, afiyet olsun.
Of çok güzelmiş abi.
Afiyet olsun kardeşim. Ben arabaya geçiyorum. İstersen ıstırığını al, arabaya gel. Biraz uyuyalım ya.
Yok abi yok, ben de doldum.
Ha, arabada uyuyalım.
Şu mangalı söndüreyim sana.
Ha, suyla söndür aynen, olmazsa işeyelim, takviye yapalım ha. Arabada ben uyuyorum. Sen söndürünce gel, kapıyı kilitle uyuyalım. Biraz kestirelim.
Kestirsin bizim adam biraz. Berat da kestirsin arkadaşlar. Zaten burada videonun sonuna gelecek. Güzel oldu. Berat kardeşim geldiğin için teşekkür ederim. Buradan da videoyu izliyorsan. Eline emeğine sağlık yani. Arkadaşlar diğer bölümlerde görüşmek üzere. Siz de yani bir beğeni atarsanız seviniriz. Görüşmek üzere. Elim anahtarı.